Osman sen niye insanlara emir veriyorsun? Allah Allah. Düzelecek. Evet, düzelecek, düzelecek. Açacağım. Hamza kumandayı versene. Geri çık bakayım açılmış mı?
Kumanda bende. Tak tak. Tin. Tin. Tak tak.
Çocuklar görünmüyor mu yayın? Bunun cevabını söylüyorum size.
Yayın geldi ama internet tıkanısı.
Bir A'nın cevabı 12.
Geldi mi? Geldi. Şimdi hemen devam et. Şimdi çünkü ben yapabilirsin de olmuş.
Çocuklar ses yapmayın. Ses yapmayın. Öyle şeyler yazmayın buraya. Küfür falan, küfür metnin falan diye bir şeyler yazmayın. Evet. Dislike atan dislike atabilir. Kendisi bilir çocuklar. Karışmayın. Boş verin.
Evet, bakıyorum yayın gelmiş mi diye. Evet. Dersteyim. Samet'i bırakın. Ya boş verin, kim dislike atarsa atsın dislike. Bizi ilgilendirmiyor dislike'lar. Evet, biraz geç oldu ama merhaba. Ders devam ediyor. Evet, merhaba. Dersteyiz. Problem yok çocuklar, tamam mı? Evet, başladım ben. Soru 5'teyim. 25 to 3. Evet. Ben tekvandoyu dışarı attım. Sıkıntı yok, tamam mı çocuklar? O kendi seviyesine uygun davranıyor. Bak bir daha söyleyeyim. Geçen gün derste de söyledim. Geçen ay mı söyledim ne? Zilzal suresinde bir ayeti kerime var. Estağfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Femen ya'mel miskale zerretin hayran yarah ve men ya'mel miskale zerretin şerran yarah. Kim zerre kadar hayır işlerse onun karşılığını görür ve kim zerre kadar şer işlerse o da onun karşılığını görür. Yani insanlar yaptıkları kabalıkları, efendim küfürleri, efendim haksızlıkları, en kötü bir şekilde kötülükleri diyelim kısaca. Onların mutlaka karşılığını görecektir öbür tarafta. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Merhaba. Evet. Bu şekilde teşekkür ederim. Çok sağ olun. Biz devam ediyoruz. Deniz Bey teşekkürler. Ben tekvandoyu engelledim. Bak bir daha söylüyorum. Engelledim. Tamam mı? Bir yerlerden linkleri alıyorlar. Bir yerlerden abone oluyorlar. Görüyorlar. Gelip sabote ediyorlar. Kendilerince eğlendiklerini sanıyorlar ama öyle bir eğlence şekli yok. O onun kendi kalitesizliği, kültürsüzlüğü. Ben engelledim ona. Evet.
Engelledim. Evet, devam. Çocuklar siz şimdi onu boş verin. Şimdi devam ediyoruz biz buradan. Ne diyor? 25 to 3. 3'e 25 var. Yazdım. Evet. Bakın burada dakika var. 25. 25, 25. Kaça 25 var? 4'e. 4 25. 4'e 25 var. O zaman ne oluyor saat? 4'e 25 var. 3.35. Devam. 25 past 4. 4'ü geçiyor. Kaç geçiyor 4'ü? 25. Aman. Şans. Bizi buldu bugün. Evet, geldi diye görüyorum. Öyle öyle görüyorum. Geldi. Evet, yukarı çıkıyorum. Saatleri yukarı götürüyorum. Herkes kendi kalitesini yansıtır. Bak orada kaba kelime kullananları görmeyin. Görmezden gelin. Onlar sizin seviyenizde insanlar değiller. Evet, saate bakalım neymiş saat. Saat burada bakın. Görüyorsunuz. Önce saatin kaç olduğuna karar verin. Beraber karar verelim. 6, 5, 5'e var. 5'e geliyor yani saat. Saat 5'e geliyor. Kaç var? 22, 23. Böyle bir şey düşünebilirsiniz. 22 veya 23 düşünün. 5'e 23 var. Hadi bakalım. 5'e 23 var. Cevabı bulun bakalım hadi. 5'e 23 var. Önce A'dan başlayalım. 37 past 4. 37 past 4. Yani 4'ü geçiyor. 4'ü kaç geçiyor? 4'ü 37 geçiyor. Olabilir. Değil mi? Evet, B'ye bakalım. B'ye bakalım. 23, 23. 5'e, bir dakika, ben yanlış mı söyledim? 4, 37. Buna bakalım. 5'e 23 var. 5'e 23 varsa ne oluyor? O da 437 demek. Bir dakika, şunu bir daha bakayım. 4'ü 37 geçiyor. Bu da 23. 23 aynı şey değil mi? 5'e 23 var. Kafam karıştı. 5'e 23 var demek. 4.37 demek. Allah Allah. Ben yanlış mı yorumluyorum? C'ye gel. C'ye gel. 23 to 6. 5'e 23 var. O zaman ne oluyor? 5'e 23 var. 6'ya 23 var. Yani 5 37.
Ve Denizli şıkkı. Bu yayının gitmesi gelmesi beni gerdi tabii ki birazcık. Yanlış yorumluyor muyum acaba? Ben A ve B şıkkını aynı buldum. Bir daha bakıyorum. A 4'ü geçiyor 37. A doğru. B'ye bakalım. 5'e var. 23 var 5'e. 5'e 23 var. 4 37. A ile B aynı. A ile B aynı. C'ye bakalım. 5 C 6'ya 23. 5 37. Evet, 6'ya 23 var. Ve Denizli'ye bakıyorum. 5'e 37. 35. 37. It is 30, 37 to 5. 5'e olmaz. 5'e 37 olmaz. İngilizce'de 30'dan sonrası kala alıyor. Burada mesela 5'e 37 var görünüyor. 5'e 37 var diyemeyiz. 5'e 37 var denmez. Buçuğa kadar geçiyor denilir. Buçuktan sonra var denilir. Mesela şöyle diyebiliriz şuna. Bir düzeltme yapayım. Şunu mesela 20 diyebiliriz, tamam mı?
Şu an. Şu anda benim işime geliyor. Buralarda geziyor. Çıkış yolu. Şuraya çıkış
Evet. It is 27 to 5. 5'e 27 var.
Şurada.
Ne olur? 5'e 27 var. 4'ü 33 geçiyor olur o zaman da. Bu da Denizli şıkkı. Evet, geçelim. Soru 7'ye. Evet, soru 7. Önce 7'nin cevabını alayım sizden. Önce 7'nin cevabını alayım. Hakan, gel yanıma.
Bakın
Evet, 7. sorunun cevabını alayım. Ne diyor? 9'u kaç geçiyor? 15 geçiyor. 9'u 15 geçiyor. Evet, 9'u 15 geçiyor. Cevap istiyorum. 15 geçiyor demek çeyrek geçiyor demek. Evet, cevabımız 7. soruda Bursa. 7. soruda cevap Bursa. A'ya bakalım. 3 past 9. 9'u 3 geçiyor. C'ye baktım. Quarter to 9. 9'a çeyrek var. Ve bu da 10'a çeyrek var. Geçtim soru 8'e. What time is it? Saat kaç? Half past one. Half past one. Evet, half past one. Biraz yukarı kaldırayım. Çünkü benim
Kaç geliyor burada?
fotoğrafımı kapatıyor orayı. Half past one.
O zaman şurada Şöyle
Half past one. Biri bir buçuk yani.
ben şöyle
Bir buçuk geçiyor, bir buçuk. Doğru mu bir buçuk? Evet. 8. soru bu. 8. soruda cevap bir buçuk. A şıkkı doğru.
arkamda
B'ye bakalım. Quarter to two. Evet. Quarter to two. 2'ye çeyrek var. Yani 1.45 diyeceğiz şuraya. Evet. Buna 1.45 diyeceğim. Buna bakalım. Half to two olmaz. Bu yanlış. Bunu sildim. Hepten olmaz bu. Ve it's 1 o'clock. Saat 1. Geç. Soru 9'dayım. 9'un saatine bakalım önce. 4'ü 10 geçiyor. Buyurun bakalım, 4'ü 10 geçiyor. Geçe burada, buradan bulun bakalım cevabı. 4'ü 10 geçiyor. Hakan oğlum, Bal oğlum, Paşa oğlum. Evet, 4'ü 10 geçiyor. Canlı yayın kaç saat olabiliyor? Canlı yayın istediğim kadar canlı yayın yapabilirim ama ben yarım saat yapmayı tercih ediyorum. Öğrencileri çok yormayalım diye. Evet. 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 Zehra doğru söyledin. Reyhan Akdoğan, Fatma Gül'e. Evet, cevabımız burada 10 to 4. 10 to 4. 4'e 10 var. Cık, olmaz. 10 to 4 olmaz. Bu 3.50 demek. 4'e 10 var demek. Bunu sileyim, kafalar karışmasın. Bu 9. sorunun cevabı 10 past 4. Aynen 10 past 4. Doğru. Bir de bunlara bakalım. 10 to 4. 4'e 10 kala. 5 to 10. 5'e 10 kala. Önce saati okuyorum. Bakın 5'e 10 kala. Yine önce saati okuyorum. 4'ü geçiyor 10. Cevap doğru. Ve D şıkkına bakalım. 4'ü geçiyor 2. Evet, burada cevabımız Ceyhan oldu. Geçiyorum 10. soruya. Önce bir saati okuyalım Türkçesini. Saatimiz 7'ye 5 var.
Sen görürsün.
7'ye 5 var diyeyim bakalım önce. Buradan 7'ye 5 var bulun önce. Bak 7'ye 5 var diyor ya. To 7. Bir kere cümle böyle bitmesi lazım, tamam mı? Enes Delikanlı hoş geldin. Ceyran Batan. Bilirim oranı.
Ya boş ver. Dislike'ı da önemli değil. Atsın, istediği kadar dislike atsın. Ne yapayım ben like'ı, dislike'ı? Ben para mı kazanıyorum? YouTube'dan para için mi yapıyorum? Allah rızası için yapıyorum. Boş ver. İstersen 20 tane altına kötü yorum yazsın. Herkes kendine yakışanı yapar. Evet. Bak bu sorudayım şimdi. Bak burada ne dedim ben az önce size? 7'ye 5 dakika kaldı. 5 dakika sonra 7 var. O zaman bize to 7 lazım. O da Denizli şıkkı, Denizli varyantı seçeneği. Buna bakın. 6'ya 55 var. Olmaz. İngilizce'de 29'dan fazla var diyemezsiniz. Tamam mı? 35 var diyemezsiniz İngilizce'de. 40 var diyemezsiniz. 25 var dersiniz. 28 var, 15 var, 12 var dersiniz. Evet, bu testin sahibi çok değerli bir arkadaşım. Çok değerli bir site fakat ufak tefek hatalar olabilir. Buraya bakalım. 6'ya 5 var. Buna bakalım. 7 past 5. 7'yi geçiyor. Kaç geçiyor 7'yi? 5 geçiyor. Şimdi buradan bakalım hangisi daha zevkli, onu yapalım sizinle. Bu o kadar da zevkli değil. Şu daha zevkliydi. İyi biliyorum. Tamam. Evet. 1. Bunu söyleyin bakalım. Biraz yayın donduğu için bence buradan daha çok keyif alacaksınız. Evet, hadi bakalım. Rakamlarını istiyorum. 7 past 5, 7 past 9, 7 to 5, 25 to 10. Buyurun. Bunların cevaplarını istiyorum sizden. Dijital olarak yazmanızı istiyorum. 1. Yapın, şaka yapın bir tane. Birbirimize takılın, tanışın. Arşiv Kütüphane hoş geldiniz. Merhaba, saygılar. Evet. 1. 7 past 9. Bak bir tane bebeğim, tatlım, canım, güzelim. Bak daha önceden de söyledim. Önce saat. Saat kaç? 9. Bak saat 9. Unutma bak burada saat 9. 9'u geçiyor. Kaç geçiyor 9'u? 7. Bu şekilde yazacaksın buraya. 9'u sıfırlarını yazmıyorum. Benim elimde dijital şey yok. Yani şöyle yazmanız lazım aslında. 0907. Tamam mı? 9'u 7 geçiyor. İkinciye geç. Bak 5'e var. 5'e var. Ne var 5'e? Kaç var? 7 var. 5'e 7 var. O zaman ne yapacaksın? Abim ablam. 5'e 7 var. Ne yapacaksın? 4 53. 4 53 yazacaksın. Aysu Mamyedova. Raul seninki yanlış. 4 53 yazacaksın. Aynur Azra. Teşekkürler. Mouse'la yazmak çok kolay değil yani. Tamam mı? Evet. Soru 3'teyim. 25 to 10. Bak bu saatimiz. Esas olan bu. 10'a galıp. 10'a galıp. 10'a var. 10'a kaç dakika var? 25 dakika var. 10'a 25 var. O zaman saatimiz 9 35. 9.35. Soru 4. Boş ver Zehra. Kötü şeyler yazanlar dedim ya ben sana. Herkes kendine yakışanı yapar. Soru 4. Half past three. Bu kolay. 4'ü yapın bakalım. Half past three. Hadi 4. Soru 4. Half past three. 9.35 yazanları görüyorum. Sümeyye, Aytaç, Aylin, Raul, Evet. Hatay, Aynur öbürüne yazmış. Aferin Aynur'a. Nigar ve Ayla ve Elim. Elim Yusupov. Evet. Dördüncü sorumuz half past. Half past buçuk demek. Palavina. Yarım. 3,5. Evet, 3,5. 3 yarım. 4. Quarter to. 12. Yani 12'ye quarter var. 12'ye quarter varsa yani cevabımız demek ki Aynur Çalışkan ve Aynur Azra'nın dediği gibi ve Aysu Mamyedova'nın dediği gibi 11.45. Yani 12'ye quarter varsa 11.45 olur. Tamam mı? Ve 6'ya var. 6'ya kaç var? 13 dakika var.
Çeklerim bitiyor.
Hadi bakalım çocuklar, buraya bakın. Boş ver haklıyım haklıyım. 6'ya 13 dakika var. Gelsin mi? Cevaplar gelsin mi? Gelsin. 6'ya 13 dakika var. Yani ve Aysu Mamyedova ve Hatice. Mükemmel. Evet, Palavina. 6'ya 13 dakika var. Yanlış yapmayalım. 6.47 değil. Gelsin. Gelsin mi? Gelsin. 6'ya 13 dakika var. Yani 5'i
Bir tane daha aldığım zaman bir şey daha gelecek.
47 yazmanız lazımdı.
Bir tane daha
Ve 7. sorudayım.
Yani
Bakın 2'yi geçiyor saat. 2'yi kaç geçiyor?
3 sayfası.
27 geçiyor. Bu kolay. Geçeler çok kolay zaten. 2
İşimi kolaylaştırdığın için teşekkür ederim.
2 27 Aynur Azra yazmış. Evet, yazan çok. Aferin. Aynur Azra, Aynur Çalışkan. Çok güzel. 17 değil Sümeyye. Ve Hatice ve Aysu Mamyedova. Teşekkürler. Ve Hetayi Meryem ve Sümeyye ve Zehra ve Aylin ve Ayla. Vurdu, gol oldu. Ve Raul Cabbarlı. Elim Yusupov. Evet, geçelim. 7'ye
Bir şey
7'ye ne var? Kalmış. 7'ye kaç dakika kalmış? 14 dakika sonra saat 7 olacak. Bak böyle düşünün.
Büşra mı?
14 dakika sonra saat 7 olacak. O zaman saat şu anda 6'yı bilmem kaç geçiyor.
Çok basit aslında. Hello L Pro HD. Şöyle yapıyoruz bak tatlım. 7'ye diyorsa eğer bir düşüğünü yazacaksın buraya 6. Şunda da 14'ye 60'tan 14'ü çıkartacaksın. Ne kalacak? 46. 6 46.
Altı nerede oğlum?
Tamam. Nigar, Aynur. Aynur hep peş peşe yazıyorsunuz. İkiniz de Aynur'sunuz.
Oğlum ben de gitti işte yani.
Aysu, Aynur, Hatayi.
Ya.
Peki. Soru 9. 9 o'clock. Bu kolay.
Tamam tartışalım onları bitiremem.
9. 9 o'clock. Saat 9.
Ben çok kötü
Boşver.
Ve son olarak da
Orada bir
3 to 3. Bak. Aynısından ama var. 3'e 3 var.
girişim.
3 dakika sonra saat 3 olacak diyor yani. Tamam mı? 3 dakika sonra saat 3 olacak. Ve Aynur ve Aysu ve Aynur ve Nesrin ve Hatice ve Ayla olmadı. Ayla öbürüne de söyledim. Tamam. Ve Aynur ve İbrahim ve Sümeyye ve Meryem vurdu, gol oldu. 13 değil bak. O öbür soru mu acaba? Başkası. Evet, 2 2.57 Zehra, Aylin, Sümeyye Ezgi, Elim Yusupov değil. Bak. 3'e var. Yani 3 dakika sonra saat 3 olacak.
Gol mü?
Tamam mı? 3 dakika sonra saat 3 olacak. Bu şekilde. Bu da 2.57.
7 oldu. Alacak mı?
2.57.
Çok iyi uzaklaştı.
Tamam. Yazamadım bir türlü.
Ben de çok iyi yakınlaştırdım.
2.57. Evet, kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum.
Sonra tamam bir şey yapma.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bitti. Bay bay.
Anlat işte.
Ah benim.
Çekilmez.
Gol mü? Ya he he he.
Ben onu vallahi da atardım. Gümüşü mü alacağım?
Sen mi gümüş aldın? Aa ben
Ben gümüş almak istemezdim.
Ben alın da gelin yedirin de sonra çıkalım.
Oradan girip çıkmasın.
Tamam, sen de benim yerime oyna. Ama kaleye vurmak yok, kaleye vurmak yok.
Hayır. Hayır.
Hakan var ya yani.
Oğlum ya bir git.
Ya.
<laughs> Ben orada gol atmıştım ki zaten.
Ya.
Ben orada 10 daha bak, kabul et.
Ya. Tamam tamam tamam.
Ben orada gol atmıştım. Yoksa yani o top onun ben sana gol
Ayşenur Hanım merhaba, ben dersteydim geldim. Osman'ı ben dün değil evvelsi gün de yine uyarmıştım. Yine böyle engellemiştim. Sonra engelini açtım. Yani evet, kötü derken küfür ediyor demiyorum. Tabii ki küfür etmiyor ama yani orada dersin huzurunu bozacak, öğrencilere laf atma şeklinde şeyler yapıyor.
Tabii ki.
Bu doğru değil. Bu davranışlar doğru değil. Biliyorsunuz siz de onaylamazsınız zaten.